Herkese merhaba sevgili izleyiciler, iyi haftalar olsun. Yayınımıza hoş geldiniz. Evet, ne var bugün önümde? Bugün aslında biraz torba yasayı konuşmak istiyorum. 36 maddelik bir torba yasa meclise geldi. Torbadan 200 milyar çıkacak deniliyor. Tabii bu nasıl çıkacak Murat Bey'den onu anlatmasını isteyeceğim. 2026 bütçesine de baktığımızda kamu özel işbirliği projelerine yine çok büyük kaynak aktarılıyor. Aslında bunu Murat Bey de ara ara hep anlatılıyordu. Aslında bunun nasıl düzeltilebileceğinin yolunu bize çok kez anlattı. Müteahhitler yine her zaman olduğu gibi büyük dev bir pay alacaklar. İşte vatandaş her ay açlık sınırı, yoksulluk sınırı konuşuyoruz ama yalnızca Karayolları Genel Müdürlüğü'nün bütçesine, yani o yolların geçişlerinden bahsediyorum. Bu tür ödemeler için ayrılan miktar 101 milyar lirayı buluyor. Tabii şehir hastanelerini falan onlara hiç bakmıyoruz bile. Bunları konuşacağız. Torbadan 200 milyar çıkacak da nasıl çıkacak ona bir bakacağız. Diğer taraftan Merkez Bankası'nın bu hafta Perşembe günü faiz kararı var. Oradan ne çıkar? Çıkan kararın nasıl bir etkisi olur? Ona bakacağız. Bir de vatandaşı yine çok yakından ilgilendiren bir haber geldi. Aslında hükümet hem borçların ertelenmesi hem de geçmiş yıllara ait prim borçlarının silinmesini içeren kapsamlı bir af getiriyor. Nereye getiriyor bunu? Genel sağlık sigortasına, yani 100 milyon kişi, 10 milyon kişinin borcu ertelenecek, 1,5 milyon kişinin de borcu silinecek deniliyor. Tabii altın ve gümüş de demesek o da olmaz. Tabii onu da mutlaka soracağız, o nereye gidecek diye. Yine gündem çok kalabalık, bir an önce başlayalım o zaman. Merhaba Murat Bey, iyi haftalar, hoş geldiniz.
Sağ olasın Ebru'cum. Şimdi bu gündeme girmeden evvel pek konuşmadık aslında, adli bir olay. Merkez Bankası'nın eski başkan yardımcısı ve BKM Genel Müdürü'nün karıştığı bir yolsuzluk dosyası.
200 liranın üzerinde imzası olan vatandaş değil mi?
Evet. Şimdi mesela hep diyoruz ya bir itibar meselesi. Senin Merkez Bankası Başkanın veya BKM Genel Müdürün gibi Türkiye'deki parasal piyasaların en önemli aktörleri eğer bir yolsuzluğa ulaşıyorsa ya balık baştan kokuyor demektir. Böyle bir Merkez Bankası'nın yapacağı iş ve işlemlere, öngörülerine veya işte ne bileyim taahhütlerine kimse güvenmez. Çünkü güven aşındırıcı işlerdir ve biliyorsun ben hep şunu söylerim. Enflasyonun iki tane sebebi vardır. Biri itibar eksilmesi, ikincisi paranın fazlalaşması. İkisi birden olunca enflasyonu ne yaparsan yap durduramazsın. Mehmet Şimşek'in bu yeni vergi paketiyle salacağı vergiler çözüm değil. Çünkü Mehmet Şimşek'in politikası yanlış. Mehmet Şimşek insanların harcanabilir gelirlerini baskılayarak, yani bunların bir kısmını vergi olarak alarak, bir kısmını işte gelir vermeyerek talebi baskılamaya, sonuçta fiyatları indirmeye çalışıyor. Firmaları batıracak ama enflasyon inmeyecek. Çünkü yanlış yolda. Yani enflasyonun bildiğimiz o arz talep dengeleriyle zerrece alakası yoktur. Enflasyon tamamen her yerde her zaman parasal bir olaydır. Parayla ilgili bir şeydir. Paraya olan arz taleple ilgili bir şeydir. Siz buralardan hareket etmez de ben vatandaşın eline para geçmesin, vatandaş harcamayınca fiyatlar geri gider derseniz fiyatlar geri meri gitmez. Ekonomi küçülür. Küçük ekonomide göreceli olarak mevcut paranın miktarı daha fazla artar ve enflasyon otomatikman artar. Yani bu mekanizmaları ya bilmiyorlar ya bilmezden geliyorlar. Tamam, dolaşıma fazla para sokmak, daha doğrusu amiyane tabirle hep denir ya, para basmak zorundalar. Niye para basmak zorundalar? Çünkü israfı engelleyemiyorlar, harcamaları kontrol edemiyorlar. Bunlar da yap işlet devret projeleri, KKM gibi zihni sınır projeler, işte ne bileyim faizler vesaire o kadar çok ki vergi gelirleri yetmiyor, para basmaya abanıyorlar. Öncelikle demek ki harcamaları kontrol etmen gerekir. Harcamaları kontrol etmeyen, yani kamu harcamalarını kontrol etmeyen hiçbir ekonomi programı enflasyonu düşüremez. Enflasyonu düşürmenin birinci yolu kamu harcamalarını azaltmaktır. Yani sen orada bir dipsiz kuyu varsa sen o dipsiz kuyuya ne kadar vergi atarsan at dolduramazsın. Vergileri arttırmakla baş edemezsin. Harcamaları disiplin edeceksin, israfı engelleyeceksin, kamu harcamalarını kısacaksın. Dolayısıyla para basma gereksinimini düşüreceksin. Enflasyonun bir ayağı olan dolaşımdaki para miktarını böyle kontrol edersin. Ama bunun bir yolu daha var. Ekonomiyi büyütürsen, yani daha büyük bir ekonomide göreceli olarak para miktarı düşük kalacağı için enflasyonu gene kontrol edebilirsin. Ama para miktarı değişmese bile ekonomiyi küçültürsen, yeni para basmasan bile enflasyonu gene engelleyemezsin. Yani bu konuyu bilen uzmanlar, iyi niyetli uzmanlar, yani körüne muhalefet edenler değil veya işte kör körüne iktidar destekleyenler değil. Yani gerçek, bilimsel gerçekler bunlar, ölçülen, tartılan gerçekler. Söyleyenleri dinlemiyorlar. Bir ham hayal peşinde koşuyorlar. Şimdi de vatandaşa boş yere eziyet ediyorlar. Yani sen daha fazla vergi toplayarak bu işi çözemezsin.
Evet.
Ne olur? Vergi kaçağını arttırırsın.
Kayıt dışı ekonomiyi büyütürsün veya insanlar iş yapmaz. Ya ben iş yapacağım, yaptığım işin %80'ini devlet alacak, bana bir şey kalmayacak. Yapmıyorum kardeşim, birikimim bana yeter der. Veya bakın arkadaşlar, bugün dünyada iş yapacak insanları böyle altın yaldızlı mumla davet eden bir sürü ülke var. Aman gelin bizde iş yapın, paranız var, şeyiniz var. İnsanlar gider orada iş yapar. İşte Mısır'a giden tekstilciler gibi. Sen üretici güçleri, o köylü olur, çiftçi olur, emekçi olur, sanayici olur veya hizmet sektörü olur, hiç fark etmez. Yaptığına yapacağına pişman edersen bu adamlar tası tarağı toplar, para kazanacaklar, ülkeye giderler.
Belki gidiyorlar zaten.
Ve gidiyor tabii canım, yani hep söylerim, mal ve can gitti mi geri gelmiyor. Dolayısıyla adam ticaret yapıyor, para kazanacak. Para kazanamıyor, zarar ediyorsa niye üretim yapsın ki? Sen carry trade'le döviz bulacağım diye kurları baskılarsan ihracatçı fiyat tutturamıyor. Turizmci bile yandım anam diyor. Türkiye şu anda en pahalı turizm destinasyonlarından biri haline geldi. Şimdi adam açıyor, bakıyor internete. Ben diyor Yunanistan'da iki kişi karı koca tatil yapsam kaç euro harcarım? Diyor ki 2000 euro. Mısır'da yapsam ne harcarım? 1500 euro. Tunus'ta yapsam ne harcarım? 1600 euro. Türkiye'de yapsam ne harcarım? 2300 euro. Ya diyor deli miyim, 300 euroyu niye fazladan harcayayım? Giderim işte Yunanistan'da yaparım. Şimdi böyle bir rekabet var.
Evet.
Aynı şeyi mal sadece hizmetlerde değil, ürünlerde de öyle. Tişört. Çin'den alırsan 1 dolar, Türkiye'den alırsan 1.30 dolar. İhracatçı fiyat tutturamıyor. Niye adam Türkiye'den alsın ki? Bütün bu gerçeklerin şeyinde bence Mehmet Şimşek affedilmelidir. Bu işi beceremedi. Eline yüzüne bulaştırdı. Bu işi becerebilecek yeni bir ekip kurulmalıdır. Ama o ekibin de fazla bir şansı yok. Yani Milton Friedman'la Maynard Keynes mezarlarından hortlayıp gelseler bu yapısal hal var oldukça sorunu çözemezler. Güveni oluşturamazlar.
Evet.
Onun için işin önemli bir kısmı yapısal çözümler. İktidarın ona razı olması lazım. Tamam mı? İktidar ona razı olacak. Arkadaş 100 tane şeyle dolaşmayacaksın. Koruma, makam bilmem ne arabası dolaşmayacaksın. İş buradan başlıyor. Yani makam araçları çok göze göründüğü için belli olur.
Hı hı.
Ne bileyim hazinenin tuvaletleri bilmem kaç milyona yeniletmeyeceksin. Bilmem kime bilmem kaç milyon harcayarak lojman vermeyeceksin. Tamam mı? Bunun gibi bir sürü şey var. Bir sürü bir sürü şey var. Ebru. Bunları yapmadığın müddetçe Yok efendim gelirleri baskılayarak, yok efendim faiz arttırarak, carry trade'den para toplayarak bu işleri beceremezsin. Halk boş yere acı çeker.
Evet. Peki faiz demişken o zaman Perşembe günü nasıl bir karar çıkacak? Genelde 150 baz puanda anlaşmış gibi görülüyor. Herkes 150 baz puanlık bir indirim gelecek deniliyor. Gelirse bir şey değişir mi?
Değişmez Ebru. Niye değişmez? Çünkü bir kere ne olacağını ben öngöremiyorum. Defalarca söylediğim gibi benim bir kristal kürem yok. Ben de bir kahin değilim, bilim insanıyım. Ben bilimsel yönteme uygun, bilimsel gerçeklere uygun seçimler yapılırsa tahmin edebilirim. Sen daha enflasyonu doğru ölçemiyorsan faizi nerede belirleyeceğini ben nereden bileyim? İkincisi, politikaları da bilmiyoruz. Yani tekrar nasıl politikalarına dönülüp dönülmeyeceğini veya işte bağıran iş adamlarının lobi faaliyetinin daha etkili olup olmayacağını bilmiyoruz. Dolayısıyla ne karar alınacağını ben bilemiyorum. Yani piyasada 150 baz puan diye bir dedikodu var. Ama şunu da söyleyeyim. Ya arkadaşlar bakın, enflasyon seviyesini bilmiyoruz. Sen biliyor musun Ebru?
Yani yaşadığım enflasyonu biliyorum ama tabii yani o açıklanan rakamlar
Ben bilmiyorum. Yani şimdi resmi olarak ölçülen enflasyon seviyesine kimse inanmıyor. Dolayısıyla enflasyonun gerçek seviyesini bilmeden doğru faiz haddini ve doğru kur hareketlerini tahmin etmek mümkün değil. Ama el yordamıyla şunu biliyoruz, yani ölçülen enflasyon gerçeği yansıtmıyor. Eğer enflasyon bu açıklanandan yüksekse o zaman faizler pozitif değil negatif bölgede hala.
kesin.
Şimdi negatif bölgede daha negatife çekersen ne olur? Bir etkisi olmaz ki. Aynı şekilde bugün kurlara bakıyoruz. Türkiye'de yani döviz domates biberden ucuz. Domates biberin fiyatı daha hızlı artmış. Netice itibariyle dövizin doğru noktada olup olmadığını bilmiyoruz. Yani şu anda ekonomiyle ilgili tam bir kaos var. Tam bir karanlıkta el yordamıyla yürüyoruz ve Mehmet Şimşek de neredeyse 2,5 yıl, yani 5 yıllık hükümet süresinin yarısını harcadı. Bu ana kadar bir şey yapamayanın bundan sonra bir şey yapabileceğini düşünmemiz de mantıklı değil. Yani sen ilk yarıda 6 tane gol yediysen ikinci yarıda 7 gol atıp kazanma olasılığın çok zayıftır. Olmaz mı? Olur da mucize deniyor ona sporda.
Evet. Peki aslında müjde geliyor milyonlarca vatandaşa diye duyuruldu. Genel sağlık sigortası bu prim borcu nedeniyle sağlık hizmetine erişemeyen vatandaşlar için işte başta da söyledim bir af geliyor denildi. Torba yasada yer alması planlanıyor bu düzenlemenin. 10 milyon kişinin borcu ertelenecek, 1,5 milyon kişinin de borcu silinecek deniliyor. Peki buna ne dersiniz? Vatandaş nefes alır mı bununla?
Ya şöyle, önce şunu söyleyeyim. Ben bir sosyal devlette En azından dezavantajlı kesimler için sağlık hizmetleri kesinlikle kamusal ve parasız olmalıdır. Bakın bu Covid salgınında şunu gördük. Türkiye hala kamusal sağlık hizmetinde dünyanın birçok ülkesinden güçlü. Onun için kamusal sağlık hizmeti zayıf olan ülkeler Covid'de çok perişan oldular ama Türkiye göreceli olarak daha az perişan oldu. Kamu bir sağlık hizmetidir. Senin paran yok öl, senin paran var yaşa seçimi olmaz. Yani o zaman devlet olmanın, sosyal devlet olmanın bir manası kalmaz. Şimdi insanlar GSS primlerini ödeyemedikleri için kamusal sağlık hizmetlerine yararlanamıyorsa bu sorunun çözülmesi lazım. Bunun ekonomik etkileri ayrı Ebru. Önce sosyal etkisi. Yani şimdi Allah kimseye çocuğunu işte hastaneye götürüp tedavi ettiremeyen bir anne babanın dramını yaşatmasın. Tamam mı? Bu şeyin dışında bir konu. Yani eğitim gibi, sağlık gibi konularda, emeklilik gibi konular, bunlar sosyal konular. Yani ne emekliyi ekmeğe muhtaç edeceksin, ne sağlıkta insanı ilaca, tedaviye muhtaç edeceksin, ne eğitimde insanları eğitimsiz kalma riski karşısında bırakacaksın. Bunlar kamu nitelikli, ücretsiz olarak bunları sunmalıdır. Emeklilik de esasında bir hizmettir. Yani o işin geri kalanı ayrı bir konudur. O yüzden benim bu konulardaki tavrım net. Yaparlar, inşallah yaparlar. Birçok kişi bu derdi çekiyor, kurtulur. Ha, bu bütçeye yük getirir mi? Getirir. Yani bir taraftan bütçeye bir şeyler bulmak için orayı burayı tırtıklıyorsun. Öbür tarafta böyle harcamalar yapıyorsun. Birbirini nötralize eder. Bu şeyi de torba yasada geleceği konuşulan rakamlar var işte, ne bileyim doktor, dişçi, veteriner muayenehanem varsa senden bir ücret alacaklar. Şimdi biliyorsun vergi kazançtan alınır en temel olarak. Türkiye'de her ne kadar harcamadan çoğu alınıyorsa da vergi mantığı şeydendir, kazançtan, bazen servetten ama Türkiye'de ağırlıklı olarak kazanç ve servetler değil, harcamalar vergilendiriliyor. Yani patron da arabasının deposunu doldururken aynı vergi ödüyor. İşe arabasıyla gidip gelmek zorunda olan bir işçi de. Bir de işlem karşılığı alınan paralar vardır. Mesela sen tapuda bir belge düzenlersin, bunu harç alırsın. Bir de böyle kelle vergisi veya haraç diyeceğimiz böyle uygulamalar var. Sen dükkan açtın, saç kesiyorsun, sana işte 10 bin lira haraç. Tamam mı? Eskiden Osmanlı'nın yaptığı gibi gider ülkeleri haraca bağlamış. Yani sen iş yapan insanı cezalandırıyorsun. Bunun etkisi ne olur? Ekonomik olarak fazla bir katkısı olacağını sanmıyorum Ebru. Ama insanların ekonomiye güvensizliğini arttıracak, iş yapmaktan caydıracak bir etkisi olacağını düşünüyorum.
Bunun dışında ne var? İşte mesela kira gelirleriyle ilgili bir takım uygulamalar, istisnaları kaldıracaklarını falan söylüyorlar. Bu ülkede kira gelirleriyle vergiler vesaire düştükten sonra kira gelirleriyle satın aldığınız bir konutun amorti etmesi süresi 30-40 yıl. Yani gidip başka ülkede mesela İspanya'da, Portekiz'de, İtalya'da, Yunanistan'da yaptığınız zaman bu rakam İngiltere'de, Hollanda'da bu rakamlar 10-15 yıla kadar düşüyor ki normal işte 20 yıldır. Siz insanları konuta yatırım yapmaktan caydırırsanız, pişman ederseniz, yani aslında bu bir fedakarlık. İnsanların bu ülkede konuta, gayrimenkule yatırım yapması. Birçok kişi de gayrimenkule yatırım yaparken bak şunu da şey yapın. Türkiye'de gayrimenkule yatırım yapanların büyük kısmı orta gelir seviyesindeki insanlardır. Büyük yatırımcılar mesela ne diyeyim, ismi çok bilindiği için Koçlar diyeyim, 10 bin tane ev yapıp kiraya vermez. Sabancılar 20 bin ev yapıp kiraya vermez. Türkiye'nin en büyük müteahhitleri olan firmalar diyelim ki Limak 30 bin tane ev yapıp kiraya vermez. Niye? Çünkü kira gelirleriyle evi amorti edemiyor. Ha, onlar hastane yaparlar, devlete kira verirler, amorti ederler. Ballı kaymaklı iş ama vatandaşa kiraya vermez. Dolayısıyla çoğu bir iki ev olan, birinde kendi oturan, birine kiraya verip gelir elde eden insanlardır. Birçoğunun babadan dededen kalma bir arazisi vardır. O evi müteahhide verir. Müteahhitten bir miktar konut alır. Bunları kiraya verir satmak yerine. Çünkü para işleteceği bir şey yok. Garanti bir şey yok. Yani borsaya giremez. İşte fonlar monlar işlerini akla ermez. İş yapmak Türkiye'de, çünkü iş yapmak sadece para meselesi değil, bilgi meselesi, biraz da şans meselesidir. İş yapmaya kalkıp parayı batırmaktan korkar. Ya azıcık olsun der. İşte bana kira gelir gelsin, aç bir aç kalmayayım der. Bunun bir sebebi de emekli maaşlarının ileri yaşlarda kimseye yetmemesidir. Siz şimdi bu yatırımcıyı korkutursanız, bu yatırımcı bunu yapacağı yerde başka işler düşünürse, yani ne bileyim ya ben ne uğraşacağım bu kadar vergisini verdikten sonra 2 kilo altın alır bir köşeye koyarım, sıkıştım mı satarım derse veya gideyim İtalya'ya, Yunanistan'a, Bulgaristan'a, Hollanda'ya bilmem nereye. Çünkü bu ara çok fazla böyle gezen şeyler bana da geliyor işte. Yatırım yapmayı düşünür müsünüz? İngiltere'den gayrimenkul alın, şuradan gayrimenkul alın falan diye. Bu insanlar tabiri caizse uyanır da Türkiye'yi terk edip yurt dışına giderse bugün kiralardan şikayet edenler, gayrimenkul almaya bütçesi yetmeyenler yarın çok daha zor duruma düşer.
Aman diyeyim ya, bu konuda böyle bir dedikodu yürütüyor. Yani sanki konut sahibi olanlar çok karlı bir iş yapıyormuş, kiracıyı eziyormuş gibi filan. Kiracılık zor iş mi? Zor iş. Para yetmiyor mu? Yetmiyor. Ama niye yetmiyor? Kira yüksek olduğu için değil. Senin gelirin düşük olduğu için. Senin gelirin ete de yetmiyor. Senin gelirin tavuğa da yetmiyor. Senin gelirin balığa da yetmiyor.
Evet.
Domatese, hıyara da yetmiyor. Burada mücadele harcama kalemlerinden değil. Yani domates fiyatlarını düşürmek, hıyar fiyatlarını düşürmek üzerinden değil. Kardeşim benim gelirimi niye arttırmıyorsun diye gelirini arttırması gereken işverenlerle ve hükümetlerle pazarlık etmek lazım. Sen onları bir kenara bırakıp da harcama kalemlerine odaklanırsan bu işi çözemezsin Ebru.
Evet. Peki. Son olarak tabii bir de altın diyelim mi? Ne dersiniz?
Şimdi altın yatırımcısı dikkat etsin. Özellikle Amerika'da kapamanın sona ermesi önemli. İki tane faktör önemli. Yani Amerika'da kapama ve Çin'le ticaret savaşları sona ererse altında bir geri çekilme beklenebilir. Altın 4000 doların altına sarkabilir. Ne kadar altına sarkar emin değilim ama altına sarkabilir. Genel yatırımcı davranışı şöyledir. Az az alacaksın. Yani diyelim 100 bin liralık alacaksan 10 bin, 10 bin, 10 bin, 10 bin alacaksın. Satacaksan 10 bin, 10 bin, 10 bin, 10 bin satacaksın. Çünkü pik noktayı yakalama çok profesyonel yatırımcılar için bile eğer insider trading yapmıyorsa mümkün değildir. Onun için küçük yatırımcıyı, orta boylu yatırımcıyı aman diyorum dikkat. Panikle iş yapmayın. Yarın Son Söz gazetesinde bir yazı yayınlayacağım. Bu altının geçmişteki davranışlarıyla ilgili uyarı mahiyetinde. Onu da bir gözden geçirin. Bu arada Son Söz gazetesinde bugün bir yazı yayınladım. Devletler altına el koyar mı diye, koyabilir mi diye. Bunun fiili örneklerini anlattım. İngiltere'de, Rusya'da ve en büyüğü Amerika'da olan örneklerini. Lütfen o yazıları da okuyun. Bunlar tabii altının, yani Amerika'da altın yasaklandığı zaman altın fiyatları düşüyor doğal olarak gibi örnekler var.
Evet.
Bir okumanızı tavsiye ederim naçizane.
Peki. Çok teşekkür ediyorum size, hem size hem de izleyicilerimize de.
Linkleri aşağıya koyuver Ebru.
Tamamdır. Peki.
Tamam. Hadi.
Yarın görüşmek üzere diyorum o zaman herkese. Hoşça kalın.